Merhaba arkadaşlar, bugünkü programımızda 100'den geriye 2 ve 3'ün katları olan sayıları yazdıracağız. 100'den 1'e kadar olan geri geri. Hemen integer i for döngüsünde kullanacağımız için sonra for i bu sefer kaçtan başlayacaktı? 100'den. I 100'den i birden büyük eşittir olana kadar i'yi birer birer azaltalım. Bir sayının 2 ve ile 3'ün katı olabilmesi için 2 ve 3'e tam bölünebilmesi lazım. Bunun koşulu ise hemen koşul dediğimizde if akla gelecek. İ'yi 2 ile bölümünden kalan eşittir eşit eşit 0 diyeceğiz. Ve v işareti ise, pardon, v işareti ise olması lazım. Heh. V işaretini koyduk. Bu ise hani 2 ve 3'ün dediğimiz için V'yi kullandık. Bir sayının 2'ye ve 3'ün katı olması için 2'ye olan kısmını yaptık. 2'ye tam bölünebilmesi ve 3'e şimdi de 3'e tam bölünebilmesi için 3 yazacağız. Eşit eşit 0 ise, pardon, eşit eşit 0 ise 3'e ve 2'ye tam bölünüyordur. Sonra geri kalan yapmamız gereken tek şey i'yi yazdırmak. Alt alta yazması için de endl'yi koyduk. Çalıştıralım. Yani gördüğünüz gibi bütün sayılar 2 ve 3'e tam bölünüyor. Bu program bu kadar. Beni dinlediğiniz